Karayılan'ın şehri çok güzelsin. Benim güzel Gazi, demokrasiye büyük bir zafer kazandırmaya, demokrasiye inanmayan bir avuç insanı emekli edip evine yollamaya ve sandıklara sahip çıkmaya ve 13. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmaya hazır mıyız? Güzel. Her şey çok güzel olacak demek bu kadar mı güzel Gaziantep'lilere yakışıyor? Ben güzel Gaziantep'lilerin şehrindeyim. Sizlere teşekkür ediyorum. Memleketin her köşesi çok güzel olacak, size söz veriyoruz. Kalın sağlıcakla. Ben bugün bağımsızlığı için, özgürlüğü için canını bile vermeye hazır Gaziantep'lilerin kentindeyim. Ben bugün ağız birliği yapmışçasına coşa coşa her şey, her şey.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.